Öncelikle merhaba White Resource kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere öz ve sade bir şekilde JASMY Coin'in teknik analizini yapacağız. Sizlerden tek ricam öncelikle kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Bu videolar her zaman gelecek, daha iyileri gelecek. Yakında bilgisayara geçiş yapıyoruz. Dediğim gibi tek yapmanız gereken destek olmak. Bir de bu videoda verdiğim yorum, bilgi, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Öncelikle JASMY Coin, şöyle sizlere çok güzel bir haberim var. Ee, yani niye de yatırım tavsiyesi olmakla birlikte hani stopsuz girmeyin de kesin. Hani alım satım yerlerini güçlü direnç ve destekleri gösterip en sonunda indikatörlerle yardım alıp videoyu bitireceğim. Bakın gel gelelim şeye. Şimdi sizlere güzel haber ne derseniz de onu söyleyeceğim şimdi hemen hızlı bir şekilde ama şunu bir ayarlayayım, tamam. JASMY Coin düşen trendten çıktı. Yani şu anlık geri içine girip girmemesi, stopsuz çalış işlem yapmayın diye bunun için diyorum. JASMY Coin şurada bakın bayağı şu bir dakika şu şeyden çıkayım. Bayağı zorlanmış burada ama dediğim gibi bakın burada da çok güçlü bir direnciyle karşılaşmış. Ve bu direnci aşamıyor bir türlü ama aşamadığı için de tepkiyi yemiş. Daha sonra tekrardan düşen trendin içine girmiş ve tekrardan buradan artık bir çıkmak istiyor. Bir yani bir güç toplayıp buradan çıkmak istiyor ve yani desteğimizi de o kadar güzel yere koymuşuz ki yükselişin başladığı ve hatta burada da iki üç tane mumun direnç olarak kullanıldığı yer şu anda çok güzel bir destek noktası. Bura kırılırsa tekrardan tehlike arz edebilir. Tekrardan sıfır nokta sıfır yirmi dört seviyelerine inme ihtimali var ama bura bakın stopsuz girmeyin, yine de yatırım tavsiyesi de değildir. Burasının, buranın yönü her şeyi belli edecek. Burada yine de söylediğim gibi güçlü bir direnç var. Buradan da tepki alabilir. sıfır nokta sıfır otuz üç yüz otuz üç. Buraya dikkat ediyoruz. Yani bunun altına inip inmemesi bizim için çok önemli. Bir saatlikte bakayım. Bir saatlikte bizlere ne demiş? Yakın bir zamanı görelim. Arkadaşlar bir de bir sıkıntımız daha var. Onu da söyleyeyim. İkili tepe var. Dikkatli olun. Ee, yani biraz işlem yaparken stopsuz girmeyin diye bunun için diyorum. Dikkatli olun. İkili tepeden gidebilirsiniz. Yani dediğim gibi bu desteğin güzel bir şekilde çalışması lazım. Kırılırsa tehlike ve altlara kadar ineceğiz zaten. Onu söylüyorum. Burada güçlü bir direncimiz var. sıfır nokta sıfır sıfır üç yüz otuz üç ve burada da sıfır nokta sıfır iki yüz yirmi sekiz seviyesi güçlü bir destek noktası. Hatta mum aşağı doğru geliyor. Kırıp kırmaması bizlere neyin ne olduğunu gösterecek. Sizin de daha öngörülü bir şekilde yatırım yapabilirsiniz. Ama biraz bekleyin, sabredin. Hemen alım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Şu anlık bir düşüş bitsin, tamam mı? Yani yine de yatırım tavsiyesi değildir.
Gel gelelim şimdi indikatörlerden de yardım alıp videoyu bitirelim isterseniz. E M A bizlere ne demiş? E M A şu anlık düşüş yönünde. Dikkatli olun, sabırlı olun, bekleyin sadece sabır. Sabredin biraz daha. E M A böyle söylemiş. Bollinger Bandı, Bollinger Bandı gördüğünüz üzere alt banttan desteği almış. Ort, orta bant, bakın orta bant şu anlık direnç görevi görüyor. Orta bandı kırdığı sürece üst banda gidecek. Üst bantta zaten bizim yeni direnci noktamız. Burayı da ya kırarsa yükseliş o zaman çok güzel bir şekilde başlayabilir. Tabii ki birden mumda daralma var ama bir yönü ne taraf olur orasını bilemeyiz. Orta banttan alt banda doğru gelirse de zaten bizim destek noktamız, burayı kırılıp kırmaması bizim için çok önemli olacak. Şimdi isterseniz bir de biraz daha yani detay daha detaylandıracak bir şey yok. Dikkat edin diyorum. Volatility'ye bakalım. Volatility'miz şu anlık satış yönünde. M A C D, M A C D şu anlık ne yani biraz kararsız bir şeydi. Bunu da takip etmenizde fayda var. Şeyde M A C D'nin R S I'ye de bakalım. R S I'nin yönü şu anlık aşağı, yani düşen trendde, dikkatli olun yine de. Videoyu fazla tutmayın. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.